Fethiye'de yarım asırlık bir lokanta sahibi, sebze yemeklerine olan ilgiyi, yerli ve yabancı turist davranışlarını ve yaz sezonuna dair beklentilerini anlattı. Kaliteli malzeme vurgusu ve uygun fiyatlı menüsüyle dikkat çekti.
Sebze yemeği daha çok. Taze fasulyedir, kabak, ıspanak. Öyle yani.
Yabancı turistlerin ilgisi var mı bizim yemeklerimize?
Çok.
Neler yiyorlar?
Vallahi her şeyi yiyorlar. Bizim Türk insanı kadar seçmiyorlar yani.
Türk insanları seçiyor mu?
Çok. Çok.
Mesela?
Ya e, ne bileyim yani köftedir, işte patatesi fazladır, yok ıspanak şöyle mi olur böyle mi, onlarda hiç öyle bir problem yok abi. Ya, yavaş yavaş. Daha tam açılmadı yani.
Peki bu sezondan beklentiniz ne geçen sezona baktığımızda?
Şimdilik çok iyi görünmüyor. Daha iyisini olmasını istiyorum. Çünkü son üç aydan beri kötü gidiyor işler. Ee, yazın inşallah herhalde e, artık bayramdan sonra daha iyi olur diye umut, umut ediyoruz yani. Bizde üç çeşit menü olarak alıyorlar abi. yüz otuz beş T L. Bir ana yemek, yanına çorba, cacık, yoğurt, pilav, bulgur, salata ne isterlerse üçe tamamlıyor. yüz otuz beş lira ödüyor. Kullandığınız malzeme çok önemli. Hijyen tabii ki önemli ama kullanılan malzeme de çok önemli. O yüzden ben, e, biz yaklaşık elli yıllık bir işletmeyiz. Birinci sınıf malzeme kullanırım hep. E, ayçiçek yağından salçaya kadar her şeyi belli markalar kullanırım. Bence o yani.
Yani bilinen yerden yemesi lazım vatandaş.
Tabii ki, tabii ki.